Merhaba arkadaşlar. Sizlere gri ilişkisel analiz hakkında bilgiler vermeye çalışacağım ve Excel'de örnek yapılmış bir çalışma üstünden kontrol amaçlı nasıl yapıldığının anlatımını gerçekleştireceğiz. Şimdi gri ilişkisel analiz çok kriterli karar verme yöntemlerinden biridir. Genellikle tam olarak sonucun olumlu veya olumsuz olduğunu belirleyemediğimiz durumlarda kullanılan bir yöntemdir. Burada daha önceden yapılmış bir çalışma girdileri ve çıktılarıyla mevcut arkadaşlar. Makalemiz bu şekilde bir dergide yayınlanmış SC'li bir makale. Şimdi bunun değerlerine geleceğiz arkadaşlar. Değerleri burada var. Girdi değerleri nedir? Çıktı değerleri nedir? Gri ilişkisel analiz nasıl yapılmış? Formülizasyonu nedir? Bunlar yer alıyor. Burada belli adımlar var. Bu adımları sırayla işleyerek sonuca ulaşabiliriz. Şimdi öncelikle bu gri ilişkisel analizi Excel ortamında yapacağız. Excel ortamında yapmak için buradaki bilgilerin, yani sonuçlarımızın, deney sonuçlarımızın oraya aktarılması gerekli. Burada L18 ortogonal indekse göre bir deney tasarımı yapılmış arkadaşlar. Bunları şöyle CTRL-C ile Excel ortamına ben bir atıyorum. Bir de bunlar tek satır halinde geldiği için her bir hücreye bunları yerleştirmek istiyorum. Metin alma sihirbazını açtım. İleri dedim. Boşluk, ileri ve son diyerek gördüğünüz gibi bunların hepsini buraya kaydetmiş oldum. Daha sonra şuralarda biraz düzenleme yapmam gerekiyor arkadaşlar. Deney sayılarına göre burada 18 tane deneyimiz var. Bir de burada rakamları noktayla kullanmışlar. Biz bunu virgül olarak kullanmak istiyoruz. Değişik şekilde değiştirebilirsiniz ama ben şurada değiştir var. Ne yapacağım ben? Noktayla virgülü değiştiriyorum. Tümünü değiştiriyorum. Gördüğünüz gibi hepsi değişti. Değiştikten sonra ilk yapacağımız iş arkadaşlar. Önce şunları da yazayım. Takım aşınması VB'ymiş. VB, kesme kuvveti FR ve RA yüzey pürüzlülüğü olarak buraya yazdım arkadaşlar. Buradan bunlara bakacağız. İlk yapacağımız iş, şuraya bir satır daha ekleyeyim.
Hatta 3 tane sütun vardı. Ondan dolayı üçünü birleştireyim. Normalizasyon işlemini gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Normalizasyon için öncelikle buradaki değerlerin bir minimum ve maksimumunu almam lazım. Minimum, şuraya da maksimum değerini yazıyorum. Buradaki tüm satırlardaki değerin minimumunu bulmak için eşittir min yazınca şurada açılan mine çift tıklıyorum. Bu hücreden bu hücreyi seçip Enter'a basıyorum. Yani bu VB ile ilgili olan 18 değerden en küçüğü buymuş arkadaşlar. 16. deneyde elde edilmiş. Şunu şuradan tutup kaydırırsam 3 tane sonuç çıktı değer arasındaki minimum değerleri bulmuş olurum. Maksimum için de eşittir max yazıyorum. Çift tıklıyorum. Yine hücrelerin hepsini seçip Enter'a basıyorum. Bunu da şu köşeden tutup böyle alıyorum arkadaşlar. Minimum ve maksimum değerlerimiz de belli oldu. Şimdi burada yine çalışmaya gidecek olursak arkadaşlar, birinci adımda verilerin normalizasyonu var. Şimdi burada düşük daha iyidir yaklaşımına göre biz bunları yapıyormuşuz. Tabi bunların değişik yolları var. Ve burada formülizasyon oluşturulmuş. Büyük daha iyidir derseniz ona uygun bir formül var. Küçük daha iyidir derseniz ona uygun bir formül var. Burada küçük daha iyidir'e göre zaten bizim çalışmamızda da, yani bu çalışmada da takım aşınmasının minimumu iyi, kesme kuvvetinin minimumu iyi, yüzey pürüzlülüğünün minimumu iyi arkadaşlar. Bakın burada bir formül verilmiş. Ne diyor? Maksimum değerle maksimum değerden mevcut değeri çıkaracağız ve onu maksimum eksi minimuma böleceğiz arkadaşlar. Burada hemen Excel ortamına gelip şunları da kopyalayayım buraya. Şimdi normalizasyon işlemi yaptıracağız. Normalizasyon ne demek? 0 ile 1 arasında bunların karşılıklarını buraya aktarmak demek. Şimdi hemen yapıyorum. Eşittir diyorum. Formüle tekrar bakalım. Maksimum eksi mevcut değer. Maksimum eksi mevcut değer bölü, bakıyorum, maksimum eksi minimum. Maksimum, şuraya da bir parantez açayım.
eksi minimum. Parantez kapat. Enter. Gördüğünüz gibi 0 ile 1 arasında bir değer aldı. Şimdi ben bunu aşağıya doğru çekeceğim. Tabi burada direkt ben bunu bu şekilde çekersem arkadaşlar hata verir. Neden hata verir? Ben bunu aşağıya çektikçe burada seçtiklerim de aşağı doğru gidiyor. Benim yaptığım değerlerin aşağı doğru gittiğinde şu maksimum ve minimum değerlerin sabit kalması için dolar işareti kullanmam lazım. Onu nasıl yapıyorum? Benim bilgisayarımda Alt GR ile beraber 4, yani dolar simgesine basıyorum. Bunu şu şekilde harflerin başında ve sonunda kullanıyorum. Sadece değişmeden kalacaklara bunları yazıyorum. Değişenlere bunu yazmıyorum. Ben dedim ki bunlar sabit olarak kalsın. Şimdi şu alttan tutup çekersem ne oldu arkadaşlar? Gördüğünüz gibi sadece şuradaki mevcut değer değişti. Hatta kontrol edelim şuradaki sonuçlardan. Bakın normalizasyon değerleri burada yer almış. Örneğin 9. değer 0,0968, 0,960. Tabii şurada yuvarlama farkı var. Hatta onu da yapalım. Virgülden sonra 4 basamak var. Şöyle seçtim. Sağ tuş. Hücreleri biçimlendir. Sayı 1, 4 tane olacak dedik arkadaşlar. 0,0968. 16'ya bakayım. 1 olması lazım. 16'ya baktım 1. 91, 61, 80, 65. 91, 61, 80, 65. Gördüğünüz gibi sıkıntısız bir şekilde VB'nin normalizasyon işlemini yapmış bulunuyoruz. Şimdi FR ve RA için de bunları yapalım. Bunu şöyle de yapabilirsiniz. Örneğin ben bunu kaydırdım. Ya da kaydırmayayım, yeniden yazayım. Hem de alışkanlık olsun. Eşittir. Parantez açtım. Neydi? Maksimum eksi mevcut değer bölü parantez açtım. Maksimum eksi minimum. Enter. Tabi buna da ne yapıyordum? Değişmeden kalacaklara Alt GR ve 4 ile dolar işareti yapıyordum. Belki sizin bilgisayarınızda daha farklı bir şey de olabilir. Çok önemli değil. Önemli olan bu simgenin çıkarılabilmesi.
Enter'a bastık. Şuraya çift tıkladım. Buraya attı. Bunu da kontrol edebilirsiniz. 75 04 81 27. 75 04 81 27. Şimdi de RA'yı yap bakalım. Yüzey pürüzlülüğüne eşittir maksimum eksi mevcut değer bölü parantez açtım. Maksimum eksi minimum. Enter. Hemen dolar işaretlerini atıyorum. Evet, koyduk. Enter'a bastık. Hatta bunun bir de ne yapayım? Hücreleri biçimlendirden sayı 4 virgülden sonra gitsin. Bastım ve bu şekilde normalizasyon işlemlerimizi yerine getirdik arkadaşlar. Devamını bir sonraki videoda anlatmak üzere. Hoşça kalın.